Bugün insanlara set yapacağız. Ama 3 kişi seçeceğiz. Tamam mı? 3 kişi seçtiğimiz 3 kişiden miktarı en yakın olana yapacağız sadece. Şimdi bütçemiz 5 TL bir koymuş olacağız. 5 TL'ye insanlara set yapmış olacağız. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Mesela adamlara bütçeyi söylemeyeceğiz. 5 TL bütçemiz var. En yakın bütçeye ulaşana setini alacağız. Şimdi hemen gidelim. Bakalım. Türk dünyalarında gezelim. Abonelerden bulursak abonelerden alalım biraz da. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Yok galiba kimse şu an. Burada yok. Bakalım başka dünyalara. Türk de değişti zaten. TRK yapmışlar. Dur bakalım. Şimdi hepsi bitirdi. İlk bu arkadaşınkini topluyorum. 95 10 25 40 170 burası. 170. Burasını topluyorum. 185 artı 80 265 265. Burayı toplayalım. Bura biraz fazla almış oldu. 140 200 50 95 485. Şimdi bütçeyi açıklıyorum. Yazalım hemen.
En yakın olarak Utku vardı ve Utku kazandı. Sizlere de teselli ödülü 50'şer VL veriyorum. Bunlara da teselli ödülü olarak 50 VL veriyoruz. Şimdi bunların VL'lerini de verelim. Utku'nun eşyalarını da almaya gidelim. Şimdi Utku'nun eşyalarını alalım. Utku almaya geçiyoruz. Floating Leaf. Ben alıp geleyim bununkileri. Floating Leaf. Alalım hemen. Orada olmayabilir ama tamam, var burada bir tane. Bir tane aldık. Floating Leaf'ını aldık. Malevolent var. Malevolent. Şimdi alalım onları da. Hadi kardeşim, hızlı biraz hızlı. Adam herhalde uzaydan bağlanıyor. Kardeşim kaça satıyorsun kaça? Yaz bakayım yaz. Kaça satıyorsun kaça?
Ya bunlar satmayı bilmiyor bak. Vent'ten alacağız, hemen alalım. Nerede var? Malevolent. Şimdi sen çok mu aradın bu saçı ya? Güzel saç güzel saç da. Bir tane aldık bundan da. Tamam, bakalım başka ne kaldı? Başka ne kaldı? Raspy Beret. Dur bakalım bir daha. Raspy Berry Beret. Raspy Berry. Raspy Berry. Oyun mu attı? Atmamıştır inşallah. Bu berete bakalım. Orada vardır büyük ihtimal. Yanlış yazdık. Tamam, bunu diyor. Bir de Angel Wing alıyoruz. Hemen bu adama soralım ne kadar. Alalım. Bu mu satıyor? Tamam, bundan da bunu alıyoruz şimdi. Hemen gidiyoruz sonra. Tamam, bu kardeşimizin de seti hayırlı olsun. Set dizdi. Komple. Utku.
Şimdi bunun eşyalarını da verelim hemen. Birincisi burada. Burada. Rica ederim. 3. Başka ne almıştık? Bulamıyorum da bak şu an. Ne almıştık lan? Olduğumuz şeyi bulamıyorum. Ha, saç aldık, saç. Tamam, başka bir şey yoktu değil mi? 1, 2, 3, 4. Rica ederim kardeşim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Siz de katılmak isterseniz böyle yarışmalarımıza Discord sunucumuza gelin. Yapacağız artık genelde böyle şeyler. Daha değişik şeyler de yapacağız. Aşağıda linki var. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olun ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.